Dünkü videom nedeniyle hızlıca abone kaybediyorum. Dünkü videomda 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı şu sözlerle kutlamıştım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de Zafer Bayramı 30 Ağustos. Sadece Türkiye'nin değil. Çünkü 3,5 yıl süren düşman işgalinden Anadolu'yu, İstanbul'u, Türk yurdunu kurtarmasaydı Mustafa Kemal Atatürk, şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de belki de bir Türk devleti olamayacaktı. O yüzden 30 Ağustos Zafer Bayramı Kıbrıs için de bir zafer bayramı. Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize and içerim atam, sana minnettarız. Ne mutlu Türk'üm diyene demiştim. Tabi abone kaybediyorum. Neden abone kaybediyorum diye düşündüm. Şu nedenle olabilir. Yani ne mutlu Türk'üm diyene cümlesinin ırkçı bir söylem olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Halbuki anayasada ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür diyor. Ben böyle düşündüğüm, böyle yetiştirildiğim için bu cümleyi söylüyorum. Ama rahatsız oluyorsanız, hani bir ırk olarak nitelendiriyorsanız Türklüğü, tamam, o zaman deyin ki ne mutlu Kürdüm diyene deyin siz de. Ben derim adam ırkıyla, gelenekleriyle, görenekleriyle gurur duyuyor derim. Ne güzel bir şey derim. Hani ben onu ayrıştırmacı bir cümle olarak söylemiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyeneyi ama seviyorum da geleneklerimizi, göreneklerimizi, çalışkanlığımızı, dürüstlüğümüzü.